Selam arkadaşlar. Aklınızdaki kişi platonik ise bakalım anın enerjisinde neler düşünüyormuş. Bakalım. Bu kişi sizi sevdiğini söylüyor. Bakalım buradan nasıl bir destek gelecek. Evet. Bir araya gelmek için bir planlar yapılıyor gibi görünüyor. Bu platonik olduğunuz kişi eğer bir eril enerjisi, sana kendimi ve hislerimi ifade edecek doğru kelimeleri bulamayışım duygularımı göstermeyi bilmememden kaynaklanıyor diyor. Eril enerji ise platonik olduğunuz kişi henüz açılmamışsa biraz utangaç ya da işte duygularını ifade etmeyi bilmeyen, yoğun olduğu için de bunu yapamıyor olabilir. Böyle bir enerji olduğunu bize söyledi. Eğer ki platonik olduğunuz kişi dişil enerji ise bakalım bize ne diyormuş. Evet. Şuradan. Bana yalan söyleyerek en çok kendine kötülük ettiğinin farkına var. Dişil enerjiyi, e, duygularınızı gizliyor olabilirsiniz ve kendi kendinizi üzdüğünüzü, boşu boşuna yalan söylediğinizi falan söylüyor dişil enerji.